Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizler birlikte ve ekiple birlikte saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
ne yapıyoruz? Saklambaç oynuyoruz.
Ekibimizde seçtiğim kişilerden bazıları var. 2-3 yani 2-3 kişi arkadaşlar. İlk ben bulacağım. Şunları yazayım arkadaşlar. İlk ben bulacağım.
Arkadaşlar ben Işıl'ın
Diyor.
İlk ben bulacağım.
saçını hemen değiştireceğim.
Kaça kadar? Beşer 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 300.
Beşer beşer 300.
Beşer beşer 300. Hadi arkadaşlar şunu nereye?
Ya değil.
Arkadaşlar buraya şey yapacağım ben arkadaşlar şuraya.
Ece siyah olmuş arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar ben sayıyorum şimdi.
Ama siyah olmana gerek yok.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55.
Her yer var arkadaş yok.
Evet. 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Arkadaşlar.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
15.
Ölüm, arkam, solum, sobe, saklamıyorum, sobe. Ya şimdi saymayayım. Sağ, solum, solum, evet. Ne diyor? Ege ekranı zoom yap. Ne bu? Abone ol ama. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ayşe, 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 Ayşe gördüm seni. Ayşe, Ayşe.
İlk ebe.
Arkadaşlar beni hayatta bulamazlar.
Ebe, Ayşe,
Arkadaşlar beni de bulamazlar.
Yani
ebeledim. Ayşe ebeledim.
sen neredesin?
Ebe Ayşe. Ayşe nerede?
Hemen gidiyorum. Arkadaşlar zobelemeye gidiyorum.
<gasps> Nereden çıktın ya sen?
Zobe.
Ayşe
Hayır.
Nereye zobelecek?
ebeledim. Ya maalesef diyeyim.
Şuraya.
Maalesef.
Tamam.
Burada arkadaşlar Bedirhan demiş ki arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayşe yumuluyor.
Arkadaşlar Bedirhan demiş ki beni bulana helal demiş.
Ayşe.
İlk çıkan ebe, ilk çıkan ebedir diyeyim. Şöyle arkadaşlar neydi? Tamam. İlk Bedirhan'ım.
Sobe, sobe, sobe.
Arkadaşlar bunlar nasıl buluyor? Küçülüp de mi <clears throat> buluyorlar hiç bilemiyorum.
Sobe.
Bir dakika şuraları hem bakayım bir yandan.
Gülsüm ben ebeledim seni.
Tamam kay. Şu yukarılara.
Ayşe.
Şunlara bakalım da. Gizli bir yer var mıydı bunun? Varmış, hatırlıyordum bir ara yani. Baya Allah ne oluyor be? Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz şöyle. Evet şöyle. Beni bulana Ebe Hakan. Ebe Hakan. Ne?
Hakan bizim takipçimiz miydi?
Evet Hakan ebe değil Ayşe sen ebe.
Aa, Ece ebelemiş. Ebe dedi.
Ebe mi dedi?
Ben de
Ebe.
Ebe demiş mi?
ebeledim. Ben de ebelemiştim.
Allah ben nereye düştüm?
Ece adını silmiş. Yakalanmaması için.
Ece
İlk seni ebeledim ya.
İlk sen ebe değil mi ya? Tamam. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Ben de dışarıya. Bu kim Allah aşkına? Bu kim? Bu kim? Bakalım.
Ece o.
Ece, Sen misin Ece?
Ece yapayım.
Yazsana üstüne. Ece sen misin? Bir göreyim, yaz. Yaz bakayım. Aa, şunu banlarsanız. Bir dakika.
Ece yaz diyeceğim.
Hakan evet değil, Ayşe sen ebesin.
Bunu ben banlamak istiyorum.
Ece yaz adını yazdım.
Ece yaz adını. Yani neyse arkadaşlar, tamam. Başlıyorum. Daha hayır hayır. Başlama. Daha arkadaşlar Bedirhan. Bedirhan var.
Oraya saymıyoruz mu?
Bedirhan var. Bedirhan var.
Oraya sayma.
Daha tablet ne bu da?
Oraya sayma gel. Oraya sayma gel.
Ya hayır.
Gel.
Gel. Ayşe. Ayşe. Gel Ayşe. Gel Ayşe bakalım. Ayşe'cim gel bakalım. Buraya say. Buraya say. Tamam mı? Tamam, buraya say. Arkadaşlar ben saklanacağım şimdi. Tamam diyor. Bravo. Evet şimdi arkadaşlar benim bir yere saklanmam lazım. Çok iyi bir yere saklanmam lazım. Arkadaşlar kardeşim bir dakika çıktı çünkü işi var.
Sen gitsen.
Ödevlerini falan yapacak arkadaşlar. Ben şu alta ineyim ve birazcık küçülmem lazım.
Kim?
Ama beni gördü.
Ay sayıyor.
Arkadaşlar beni gördü.
Sayıyormuş.
Arkadaşlar beni gördü ama hemen hızlıca bir şey yapmam lazım şu anda.
Arkadaşlar sayıyormuş. Ben hala saklanmadım.
Arkadaşlar benim hızlıca bir şey. Arkadaşlar hızlıca hemen kıyafet yani birazcık küçülmem lazım.
Ay gördüm. Ben seni. Küçüleceğim.
Elim çünkü birazcık hızlanmam lazım.
Arkadaşlar ben hemen
Arkadaşlar evet şimdi şuraya mı saklansam, adımı sileceğim.
ben arkadaşlar çalıda adımı siliyorum.
Adımı sileceğim arkadaşlar.
Hemen sileyim.
Adımı sileceğim, gerek yok artık çünkü. Ama beni artık gördü sanırım ama bilemiyorum.
Nesliş çıktığı için oyundan artık Nesliş ebe olmuyor arkadaşlar.
Ege, Ege neden yanıma git?
Aslında Ece'yi Nesliş'i gördü ama Nesliş oyundan çıktı şimdi. O yüzden artık
Arkadaşlar ben hemen üste çıkmam lazım. Yok çıkmayayım arkadaşlar. Çıkmayayım bence. Arkadaşlar burası bence çok süper. Bir tane dışarıda biri var.
Zobe Zobe diyorum hemen.
Galiba Emine ikizim. Allah Ece Allah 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 Allah, hayır olamaz.
<coughs> Zobe dedim arkadaşlar.
Bu olamaz, hayır. Sobe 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 sobe. Evet sobe sobe. Sobe. 10 diyor.
Büyüdüm.
10 Robux. Ne diyor?
Zobe Zobe. Zobe.
Kazanana mı? Kazanana mı? Kazanana mı? Kazanana mı? Bu ne ya? Arkadaşlar Ece burada neden siyah kombin yaptın ki? Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi Ayşe'cim. Ayşe nerede? Ayşe.
Ayşe bilmiyorum. Arkadaşlar ben ebelediğim için mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar.
Ayşe'cim. Ayşe'cim.
Aa, Bedirhan da ebelemiş.
İlk kimi gördün? İlk kimi gördün? Hatta ben de şuradan bunu buyurun.
Nesliş'i görmüş ama Nesliş oyundan çıktı.
İlk kimi gördün?
Şunu arkadaşlar, şu kombinimi yapacağım. Şu karakteri çok seviyorum ben. Şöyle yapıveririm arkadaşlar. İlk kimi gördün? İlk kimi gördüm diyor.
Neslişi Gördü.
İlk kimi gördüm daha doğrusu. Kimse, herkes ebeledi mi yani? Herkes ebeledi mi?
Gördüysen o çıksın.
Herkes ebeledi mi? Herkes ebeledi mi?
Neslişi gördüysen o çıksın. Ben ebeledim. Dur dur. Demişim ya.
Evet galiba diyor. Yeniden say. Yeniden say.
Say diyor.
Ayşe'cim. Ayşe'cim.
Ayşe'nin kombini de büyük arkadaşlar.
Yeniden say Ayşe'cim. Bedirhan çok iyi saklanıyorsun. Vallahi çok iyi saklanıyorsun.
Ben de küçüleceğim arkadaşlar.
Saklanıyorsun. Hiç göremiyorum seni. Normalde Ege'yi falan görüyorum. Emine'yi falan görüyorum. Ece'yi falan görüyorum.
Arkadaşlar niye Bedirhan'ın böyle boyu çok kısa?
Yani normal yani. <laughs> Arkadaşlar hiç görünmüyorsun Ege. Hiç görünmüyorsun Ege. Hiç görünmüyorsun. Ege. Hiç görünmüyorsun. Ege hiç görünmüyorsun.
Arkadaşlar
Vallahi hiç görünmüyorsun. Adını sil. Adını sil. Adını sil be. Ha.
bakayım siz nereye saklandınız ya? Oo, Bedirhan'ı gördüm arkadaş.
Ege, Ege diyor. Kayıt ediyor.
Yanına gidiyorum Bedirhan'ın.
Ege diyor. İlk kimi gördün? Burada ilk kimi?
Bedirhan.
İlk kimi gördün? Gördün. İlk kimi gördün? Ayşe. İlk kimi gördün? <laughs> Arkadaşlar ya şu anda hoş geldin diyor. Kime diyor be? Bu Ece de çok iyi saklanıyor. Ege. Egeciğim sen ebesin ama herkesi bulmadı. Bulmadı daha. Tamam mı? Ne yapıyorsun lan diyor. <laughs> Niye konuşuyorsun? Hatırlıyor. Hatırlıyor mu diyor. Ne diyor bunlar? Ne konuşuyorsunuz? Ha bu, ben bunu Ayşe sanıyorum.
Ebelemeye geleceğim.
Arkadaşlar çok benzettim. O kadar benzettim arkadaşlar.
O zobe, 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 zobe.
Ben arkadaşlar şok yani şu anda.
Zobe diyorum, zobe.
İyi misin? Ne alaka? Arkadaşlar konuşuyorlar.
Zone, zobe.
Neyse. Bedirhan.
Zobe.
Bedirhan ve Ece kaldı.
Zobe, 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 Ege, ebe, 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 ebe. Ege gibi.
Bedirhan ve Ece kaldı arkadaşlar. Uzun zamandır görüşmüyoruz diyor. Ego. Gel hadi.
Ece çıkma.
Gel.
Ece nerede ya?
Ece'yi bulamazsınız. Ben hatta bana yerine gösterdi yani. Yani ebe. Aferin Bedirhan. Vallahi çok süper saklanıyorsun var ya.
Ego gel.
Çok şaşırdım. Ne diyor? Bunlar bir şey konuşuyor. Hadi bye bye diyor. Bravo. Bravo. Bedirhan çok iyi saklanıyorsun diyor.
Kim yumuluyor?
Bravo ya.
Ece kaldı arkadaşlar.
Ece, Ece. Ece. Hadi babaya video çekiyoruz diye, tamam.
Ece çıkma bence.
Ece arkadaşlar burada Ece hile açmış galiba. Hile mi açtın? Hile açtın diye evet de, evet de hemen. Burada bak hile açmak yok, tamam mı? Bu sefer ben bilmiyordum hile açtığını ama bir daha hile yapma, tamam mı Ece?
Hile nasıl açılıyor arkadaşlar ya?
Tamam de. Çete tamam yaz.
Büyük.
Gitmem lazım. Baba YouTuber mısın? Evet. Evet. Velet su. Neden lan? Bunlar ne diyor? Tamam. Ege yumul. Ege yumul. Ege ne oldu sana? Ege yumul.
Ege sen.
Kime ben?
Dur Ege.
Sen.
Ege sen.
Sen. <laughs> Tabii ki de. Bir de.
Ege sen.
Hadi yumul bakalım. Yumul. Ben mi?
Azra'nın nereye saklandı gördüm arkadaşlar.
Evet. Azra'cığım aman Ececiğim ya karıştırıyorum. İki tane şey var da. Ececiğim bu sefer hile açma, tamam mı? Ege sen diyorum. Ege yumuluyor mu? Ege nerede? Konuşamadım. Saklanalım arkadaşlar bir dakika. Tamam yumuluyor galiba.
Oraya yumulmayacak ama.
Ege.
Ege saymıyor.
Ege dışarıya yumul. Ege dışarıya yumul. Ege.
Dışarıya.
Ege. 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 Ha, çıkmış dışarıya. İnternet çekmiyor.
Hadi sayıyor sayıyor.
Neyse yumul arkadaşlar sayıyor. Ben küçülmem lazım. Hemen şu hızlı, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde çok hızlı olmam lazım arkadaşlar, hızlı hızlı.
Arkadaşlar ben Bediye'nin saklandığı yere gideceğim.
Şimdi küçüleceğim çünkü küçüldüm daha iyi saklanıyorum.
Arkadaşlar düştüm ben.
Arkadaşlar ben nereye, bunun gizli yerlerini bilmiyorum. Yani aslında pek bilmiyorum. Nereye saklanmam lazım?
Oo Ege saymış.
Benim dolaba saklanabiliyor muyum? O da vermiş mi? Vermiş arkadaşlar. Çok süper. Çok iyi. Ama muhtemelen neyse. Bir şey diyecektim ama yani muhtemelen olmayacak diyecektim ama oldu ama ay ne oluyor? Bir tane kapağı kapatmadım Allah aşkına ya, bu ne? Bir tane kapağı kapatmadım. Ege anlar ki.
Ece beni kucağına alıyor. Ha, teşekkürler Ece ya.
Arkadaşlar şimdi kapağını kapattım arkadaşlar.
Adınızı yazın.
Kapağını
Adınızı yazın diyor. Bana ne? Gözükmüyoruz ki.
kim diyor?
Ege.
<laughs> Arkadaşlar ya. Ege gerçekten çok komik birisi. Daha önce biz videolarda çekmiştik. Sihort videosu falan.
Gülsün diyor ya.
Aa, ne? Yukarıdasın ebe. Ya yalan atıyor. Yukarıda değilim. Yukarıda değilim. Galiba seni karıştırdı. Sonra artık bir işe girdim ya.
Yo ben beni görmedi ki.
Arkadaşlar ben yukarıda değilim. Görüyorsunuz. Gördünüz ama açılmıyor bu kapı. Açılmıyor. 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 Hadi. Hadi ama, hadi ama bir şey diyeceğim. Tamam diyor.
Ama sen mavi üst giyinmiştin.
Evet ama ben dolaptayım. Buzdolabındayım hatta ama göremiyorum ya.
Açılmıyor. Bana bir yardım edebilir misiniz?
Bizi hi hi hi. Aa, göremiyorlar.
Bana bir yardım edebilir misiniz?
Yanımızdan geçiyor Ege ama görmüyor bizi.
Bir yardım, ha, ama bir dakika, bir dakika. Evet, şunu hemen açacağım. Elimde <laughs> Evet arkadaşlar, artık gitmem lazım. Yakınlarda
Ben Azra'nın sırtındayım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Aa, Ege burada niye bekliyorsun ya?
Ege <laughs> ebe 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 ebe. Onu değil, ora değil. Sobe. Ne diyor, bir dakika. Gülsüm ben sana ya ben buzdolabındaydım. Ben buzdolabındaydım. Arklarda yok ya, ben burada saydım, buraya saydım, biliyorum. Oraya mı saydın? Ne oluyor?
Niye oraya saydı ya Ege?
Sen beni nerede gördün? Sen beni nerede gördün Ege? Sen beni nerede gördün Ege? Yani bir bakalım. Ebeledim bile seni, ebeledim mi diyor? Ne diyor? Bir dakika. Sen ebesin. Tamam, yumulayım. Tamam. Tamam, yumuluyorum.
Aa,
Arkadaşlar sorun yok. Önemli değil. Neyse. Yani arkadaşlarım için, ekibim için ben yumulurum.
Azra biz Ece'ye diyeceğim oradan
Ben yumulurum. Sağ olun. <laughs> Hadi 1, 2, 3.
kaçıyor.
Ya, evet. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Beni niye bıraktın onu?
Şarkı söylüyorum. Bakın size şarkı söylüyorum ve tam şu anda videomuzu durdurup arkadaşlar beni takip etmeyin, yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bakalım bizden kim, kaç kişi ekibime katılmak istiyorsa yorumlara yazın.
Ece gel. Yanıma gel Ece.
Çünkü haftada böyle 2-3 kişi seçeceğim arkadaşlar aranızdan.
Ece bak.
Neyse 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Of ya gelmiyor.
Evet, önüm arkam solum sağda saklanmayan
Oo, ben Ece'nin nereye çıktığını görüyorum.
evet. Niye saklanmadın? Niye saklanmadın Bedirhan? Niye saklanmadın?
Bak geliyor bile, koş.
Niye saklanmadın Bedirhan?
Ben sizi şu anda izliyorum arkadaşlar.
Ben yumuldum ki. Ne oldu? Bir şey yazma. Ben çıkıyorum. Yok ya.
Çıkıyor muymuş?
Hayır. Hayır. Arkadaşlar şimdi Ebe. Ebe. Bedirhan. Bedirhan.
Zobe, zobe, zobe ebeledim.
Ebe. Hayır, ben buradayım. Ben buradayım.
Ha, ben ilk ama sen sonra dedim ama ben ebeledim.
Esila mıydı? Esila.
Short, short.
Esila. Esila. Ebe.
Çıkıyormuş benim.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer siz de bizim ekibimizden olmak istiyorsanız dediğimiz gibi yorumları kullanın.
Bu videonun altına adlarımızı yazacağız.
Evet.
Oradan olun.
Bize istek atabilirsiniz ve siz de kullanıcı adlarını yazmayı unutmayın tabii ki arkadaşlar.
Yoruma yazın arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gerçi mi?